Bir tek elmayı yapıp bir adama hakiki bir rızık olarak mün'imane veren yalnız öyle bir zat yapar verir ki, mevsimleri gece ve gündüzleri çevirir ve küre-i arzı bir sefine-i tüccariye gibi gezdirerek mevsimlerin mahsulatlarını onunla zemindeki muhtaç misafirlerine getirir. Çünkü o elmanın yüzünde bulunan sikke-i fıtrat ve hatem-i hikmet ve turra-i samediyet ve mühr-ü rahmet bütün elmalarda ve sair meyvelerde ve bütün nebatat ve hayvanatta bulunduğundan o tek elmanın hakiki maliki ve sanii elbette ve herhalde o elmanın emsali ve hemcinsi ve kardeşleri olan bütün sekene-i arzın ve onun bahçesi olan koca zeminin ve onun fabrikası olan ağacının ve onun tezgahı olan mevsiminin ve onun terbiyegahı olan bahar ve yazın Maliki Zülcelali ve Halik-i Zülcemali olacak, başka olamaz.